Dünyada hekimlere atfedilmiş birçok özel gün var. Ancak bir ülkenin kuruluş, kurtuluş ve bağımsızlık mücadelesiyle özel bir anlam kazanan tek bir tıp bayramı var. Yaklaşık yüz üç yıl önce ve bugün İstanbul İngilizler tarafından işgal edildiğinde başlarında Tıbbiyeli Hikmet olmak üzere bir avuç tıbbiyeli öğrenci tıp mektebinin surlarına astıkları Türk bayrağı ile işgal altındaki İstanbul halkının ümidi, Türk istikbalinin de can suyu olmuşlardır. O tarihten bu yana her zaman ve Türk bayrağının dalgalandığı her coğrafyada devletinin, milletinin yanında sevgi, şefkat, mucize ve umudun yanı sıra cesaret ve güveni yaşam felsefesi edinmiş, her durumda mücadeleyi elden bırakmayan ve sizler için daima hazır olan Türk doktorlarıyız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla pandemide de görevlerini eksiksiz olarak devam etmişlerdir. Kutsal ve onurlu mesleklerini icra eden sevgili hekimlerimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyor. on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.